İstavrit avına çıkıyoruz. Marinadan Ufuk Reis'le Ali abiyle Haydar abi çıktı. Peşlerindeyiz.
Yakalarız onları.
Hey yaşa. <laughs> Ufuk Reis. Hey yaşa. Hey yaşa mübarek. <laughs> Süper. Evet. Ali abiler de ileride. 10 numara. Şuraya baksana mübarek. Şimdi başladık. Balık ortalığı kırıyor mübarek. Hey yavrum. Adam her çekmeye bir tava alıyor ha. Aha.
Bunlar böyle.
<laughs> Al. Al. Ha öyle işte bak. Gel sen de al, al. Sen de al. Sen de al. Gel. Al. Ha böyle ha. Hadi bakayım. Ali Kaptan gene buldu malı. Aha. Ey yaşa. <laughs> Evet Ufuk Reis. Malı aldık. 10 numara. <laughs> Çok bereketli bugün arkadaş.
Balık çok bereketli. Balık çok bereketli bugün.
Biraz daha bir hamle daha yapacağız. Gerçekten aha Ufuk'la ikimizin kova. Büyük 20 kiloluk kova. <laughs> Maşallah maşallah maşallah. Bereket var bugün. Bereket var. Evet Ali abim, görüşlerini alayım. Bugün nasıl? Çok zevkli değil mi? Keyifli. Haydar abi ne yapay? <laughs>
Haydar abi poğaçalar bitti mi?
Ey yaşa. <laughs> Artık var ya ne yer kaldı ne bir şey. Oralar doldu, buralar, yerler. Artık tamamdır. Mübarek. Ali Gandil, Haydar Sarı abim. Ufuk kardeşim.
Eyvallah.
Evet, güzel bir gün geçiriyoruz. Çıkacağız birazdan. Evet Ufuk Reis, günü bitirdik.
Harika bir av oldu.
Gerçekten muhteşemdi.
Evet.
Muhteşemdi, evet. Balıklarımız burada. Şimdi çıkacağız. Yine gösterelim, şu kova doldu, tam 20 kiloluk kova. Balık boyları muazzam. Yine söylüyorum, çinekoplar bir haftaya alınabilecek boya gelecekler. Öyle güzel çinekop vardı. Hepsini iade ettik. Evet. Trabzon Marina'dayız. Yanaşıyoruz. Güzel bir gün. Ha bu rezaleti görün, ha bu rezaleti bak. Ha bu rezaleti görün, ha buraya bak. Ha bu nedir? Ha bu içine ceset sığar, insan sığar ha buna, insan. <laughs> Ay Haydar abiye bak.
Hepsini daha bu tuttu ha.
İhtiyar dersiniz de ha.
He, ihtiyar dersin.
İhtiyar dersiniz.
75 yaşında adam ya. Ayıptır ya.
Ey yaşa. <laughs> Ha orada bizim tuttuklarımız da orada.
Aha.
Ali abi ben çanta alacağım ya.
Aha kayıkları çektik. İyi yaşa buraya bak. Bu temiz dolu. Bu da yarım. Heh. İyi yaşa.
Yaşar abi seni seviyorum.
4 tava banko hazır Yaşar abi sana.
Yaşar çabuk. Yaşar çabuk gel, bunları yiyecek de Yaşar'ım senin için 3 tava.
Yaşar çabuk gel ya. Kardeşim bir tek ben beklerim seni.
Namın geldi sen gelmedin.
Yaşar arkandan atıp tutuyorlar. Çabuk gel. Ey Yaşar.
İki tavayı sana ayırmışlar Yaşar.
Görüşürüz dayı.
Oraya gidene kadar iki tavaya düştü. 4 tava dedik buradan.
Evet sen de.
Yaşar çabuk gel, vallahi hep yediler balıkları.